Zaman, en değerli kaynağımız. Her gün yirmi dört saatimiz var, ancak çoğumuz bu zamanı nasıl verimli kullanacağımızı bilmiyoruz. Bugün zamanı nasıl daha verimli bir şekilde kullanabileceğimizi, başarılı insanların günlerini nasıl organize ettiğini ve verimliliğimizi artırmak için atmamız gereken adımları konuşacağız. Zamanın kıymetini anlamak. Zamanın ne kadar kıymetli olduğunu anlamak, verimlilik için atılacak ilk adımdır. Hepimiz aynı yirmi dört saatte başlıyoruz. Ama bazı insanlar bu zamanı nasıl kullandıkları konusunda diğerlerinden çok daha başarılı. Peki, bu nasıl mümkün oluyor? Birincisi, zamanın farkında olmak gerekir. Çoğumuz, vakit kaybının farkına bile varmadan saatler geçiyor ve o gün yapmamız gereken işleri erteleyebiliyoruz. Verimli bir hayat için önce zamanın nasıl geçtiğini gözlemleyin. Bunun için bir hafta boyunca yaptığınız her şeyi bir zaman çizelgesine yazabilirsiniz. Bu sayede nereye ne kadar vakit harcadığınızı görebilirsiniz. Hedef belirleme ve önceliklendirme. Başarı, iyi planlama ve hedef koymanın sonucudur. Hedefler olmadan bir gün geçirdiğinizde ne yaptığınızı anlamazsınız. Zamanınızı verimli kullanmanın ilk kuralı, hedef belirlemektir. Her günün başında o gün ne başarmak istediğinizi belirleyin. Küçük, ulaşılabilir hedefler koymak size eder ve gün boyunca odaklanmanızı sağlar. Hedeflerinizi belirlerken her birinin önceliğini sıralayın. Önemli olan işlere odaklanarak daha az değerli olanları erteleyin. Etkili zaman yönetimi yöntemleri. Zamanı nasıl yönettiğiniz, verimliliğinizi doğrudan etkiler. Birçok zaman yönetimi tekniği var ama bunların arasında en popüler olanlar şunlardır. yirmi beş dakika çalışıp beş dakika ara vererek zamanınızı yönetebilirsiniz. Bu teknik hem konsantrasyonunuzu artırır hem de verimliliğinizi üst seviyeye çıkarır. Gününüzü saat dilimlerine ayırarak her dilimde belirli bir iş yapmaya odaklanabilirsiniz. Bu teknik çok fazla işi bir arada yapmamızı engeller. Acil ve önemli işler, önemli ama acil olmayan işler, acil olmayan ama önemli işler ve hiç acil olmayan işler olarak dört kategoriye ayırarak her işin önceliğini belirleyebilirsiniz. Sıfır dikkat dağınıklığı. Günümüz dünyasında dikkat dağınıklığı büyük bir sorun. Akıllı telefonlar, sosyal medya, sürekli gelen bildirimler. Tüm bunlar verimliliğimizi düşüren unsurlar. Zamanınızı daha verimli kullanabilmek için bu dikkat dağıtıcı unsurları ortadan kaldırmak önemlidir. Çalışırken telefonunuzu sessize alın, sosyal medya uygulamalarınızı sınırlayın ve çevrenizdeki gereksiz dikkat dağıtıcıları ortadan kaldırın. Verimli olmak için tüm dikkatinizi o anki işinize verin. Dinlenmenin önemi. Verimli çalışmanın bir diğer önemli unsuru da yeterince dinlenmektir. Çalışma süreleri uzun olsa da molalarla zihnimizi taze tutmak önemlidir. Uzun süreli çalışmak verimliliği düşürür. Kısa molalarla beyninizin tazelenmesini sağlayarak yeniden verimli bir şekilde odaklanabilirsiniz. Birçok başarılı insan, gün içinde düzenli dinlenme araları verir. Dinlenme, sadece bedensel değil, zihinsel yenilenmeyi de sağlar. Bu da daha fazla üretkenlik demek. Gelişime odaklanma. Verimliliği artırmanın bir diğer yolu da sürekli olarak kişisel gelişime odaklanmaktır. Yaptığınız işleri daha verimli hale getirmek için her zaman yeni yollar keşfetmeye çalışın. Daha verimli çalışmanın yollarını öğrenmek, yeni teknolojileri kullanmak, verimli alışkanlıklar edinmek, zamanla daha etkili bir şekilde iş yapmanızı sağlar. Unutmayın, her geçen gün daha iyi olabilirsiniz. Hedeflerinize ulaşırken gelişime odaklanarak zamanınızı daha verimli kullanabilirsiniz. Zamanınızı nasıl kullandığınız, hayatınızı nasıl şekillendirdiğinizin anahtarıdır. Günü verimli geçirmek, sadece başarıya değil, huzurlu bir yaşama da götürür. Kendi rutininizi oluşturarak, hedeflerinize doğru emin adımlarla ilerleyebilirsiniz. Zamanınızı nasıl kullanıyorsunuz? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın.